Selam dostlar. Bu videomuzda üç farklı airdrop ihtimalini değerlendireceğiz. Özellikle Blast üzerinde yapacağımız işlemlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Blast son dönemde ortaya çıkan bir Layer iki. Toplam yüz altı bin kullanıcıya ulaştılar ve bir nokta üç milyar dolarlık bir T V L'e sahipler. Buradan gelecek airdrop çok değerli olabilir. Bu nedenle mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Biz de şimdi videoya Blast ile başlayalım. Öncelikle cüzdanımızı bağlayarak başlıyoruz. Cüzdan onayımı verdim. Cüzdan bağlantımı yaptım. Şimdi benden bir invite kod istiyor. Invite kod olmadan sisteme dahil olamıyoruz. Ben açıklamalar kısmına sekiz adet invite kod bırakacağım. Bunlar ile giriş yapabilirsiniz. Platformu kullananlar yorumlara kodlarını bırakırlarsa yeni gelecek arkadaşlar da bu kodlar ile devam edebilir. Platform en fazla sekiz kod veriyor. Bu nedenle benim bırakabileceğim kodlar sınırlı. Ben hemen daha önce aldığım kod ile sisteme giriş yapıyorum. Kod ile girişimizi sağladık. Şimdi Twitter ve Discord bağlantısı yapacağız. Ben yedek bir Twitter hesabımı bağladım. Discord hesabımı da bağlayacağım. Tekrar cüzdandan onay veriyorum. Karşımıza çıkan sayfadan Continue Anyway diyorum ve bizi bridge sayfasına yönlendiriyor. Ethereum mainnet ağındaki sıfır nokta bir Ether'i Blast ağına köprüleyeceğim. Burada bize bir uyarıda bulunuyor. Bu ağa gönderdiğimiz bakiyenin iki bin yirmi dört Şubat ayına kadar çekilemeyeceğini belirtiyor. Bu işlemi yapacaklar buna dikkat edebilir. Blast ağı mainnet'e geçene kadar herhangi bir çekim yapamıyoruz. Devam ediyorum. Cüzdandan da onayımı vereceğim. Yaklaşık altı dolarlık bir fee var. Şimdi işlemin gerçekleştirilmesini bekliyorum. Bridge işlemimiz gerçekleştirildi. Bu ekranda bize arkadaşlarımızı davet edebilmek için sekiz adet kod veriyor. Ben bu kodları videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu kodlar ile sisteme giriş sağlayabilirsiniz. Blast'ta yapacağımız işlem bu kadardı. Hızlıca bir bridge işlemi gerçekleştirdik ve bu yeni Layer ikiye de dahil olduk. Mainnet ağına geçtikten sonra işlemler yapmaya devam edeceğiz. Bu nedenle takipte kalmayı unutmayın. Şimdi ikinci airdrop işlemi yapacağımız projeye geçiyorum. İkinci işlem yapacağımız proje Xion Network. Buraya da mail ile kayıt oluyoruz. Mailimi girdim. Continue with mail diyorum. Mail adresime gelen kod ile sisteme giriş yapacağım. Maile gelen kodu girdim. Şimdi yeni bir hesap oluşturacağım. Create a new account diyorum. Oluşturulan account'a tıklıyorum ve giriş yapıyorum. Öncelikle Twitter hesabımızı bağlayacağız. Twitter'ımı bağladıktan sonra Discord'u da bağlıyorum. Sol altta bulunan Twitter paylaşım kutucuğuna tıklıyorum ve Twitter hesabımdan bir paylaşım yaptım. Tekrar sayfaya dönüyorum. Mint Welcome N F T'ye tıkladım. Buradan bir N F T mintledik. Daha sonra referansımı paylaşacağım. Yine Twitter'dan ya da herhangi bir sosyal medya aracından paylaşabilirsiniz. Buraya sizin linkinizle arkadaşlarınız kayıt olduktan sonra referans N F T'sini de mintleyebileceksiniz. Ardından üçüncü bir görev açılacak burada. Bu görev henüz açık değil. Daha sonra bunu da tamamlayacağız. Referans kodunuzu buradan alarak paylaşabilirsiniz. Leaderboard sekmesinde de kazandığımız X P'lere göre N F T mintliyoruz. Buradaki her adıma geldiğimizde bir N F T mintleyeceğiz. Bunun için Explore sayfasına gelecek görevleri tamamlayacağız. Ayrıca referanslar ile de X P kazanmaya devam edeceğiz. Xion üzerinde yapacağımız görevler şimdilik bu kadar. Bu sayfayı arada kontrol ederek gelecek görevleri kaçırmamaya özen göstermek lazım. Şimdi üçüncü projemize geçiyorum. Üçüncü projemiz Binance Labs tarafından desteklenen ve yatırım almış bir proje. Binance tarafından yatırım alan projelerin airdropları değerli oluyor. Bu nedenle Web üç Go üzerinde işlemler yapacağız. Login diyorum. MetaMask cüzdanım ile bağlanacağım. B N B Chain ağında bağlandım ve imzamı verdim. Öncelikle bir passport mintlememiz gerekiyor. Gold Leaves Market yazan kısma tıklıyorum. Beni mint sayfasına götürüyor. Bu sayfadaki mint butonuna basıyorum. Cüzdanımdan onay verdim. on beş sent karşılığında bir N F T mintlemiş olacağız. N F T'miz mintlendi ve tekrar bizi ana sayfaya götürdü. Şimdi sağ üstteki yaprak sekmesine tıkladım. Öncelikle buradaki çıkan ödülü claim ettim. Buradan günlük puanlarımı alacağım. Buraya geldiğim her gün aldığım puanlar artarak devam edecek. Bu sayede daha fazla puan kazanmaya devam edeceğim. Günlük olarak bu siteyi ziyaret edip tek bir tıklamayla puanlarımızı toplayabiliriz. Puan toplayabileceğimiz ikinci bir yerde quizler. Buradan bir quiz'e giriş yapıp göstermek istiyorum. Start quiz dedim. Bu quizlerin cevaplarını bilmemize gerek yok. Herhangi birine tıklıyorum. Doğru olduğunda zaten yanında yeşil tik olacak. Doğruysa devam ediyorum. Yanlış olduğunda çarpı işareti gelecek. Doğruyu bulana kadar devam ediyorum ve yine geçebiliyorum. Bu sayede quizleri de hızlı bir şekilde tamamlayabiliriz.
Son quizde tamamladım ve yüz puan daha kazanmış oldum. Bu şekilde buradaki tüm quizleri toplayabilir. Ardından e-mail, Discord, Twitter bağlantıları yapabilir. Buradaki puanları da toplayabiliriz. Bu puanlar token listelemesinden sonra bize airdrop olarak geri dönecek. Bu nedenle bu görevleri atlamamanızı ve her gün puan toplamaya devam etmenizi tavsiye ediyorum. üç farklı platformda airdrop ihtimalini değerlendirdiğimiz bir video oldu. Bu platformlarda yaptığımız işlemlerin hepsi oldukça kısaydı. Fakat getirecekleri airdroplar büyük olabilir. Bu nedenle işlemleri atlamamanızı ve kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar dilerim.